Herkese selam. Yapay zeka dendiğinde aklınıza hemen felaket senaryoları mı geliyor? Gelin bu kez o endişeleri bir kenara bırakalım. Çünkü bugün yapay zeka ile ilişkimizi bambaşka bir gözle görmemizi sağlayacak gerçekten güçlü ve umut dolu bir fikri masaya yatıracağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Her şeyi aslında çok temel bir soruyla başlıyor. Bütün bu tartışmanın fitilini ateşleyen o soru. Acaba biz başarıyı, ilerlemeyi tamamen yanlış mı ölçüyoruz? Belki de koştuğumuz hedef en başından beri yanlış hedeftir. Önce şuna bir bakalım. Şu anki başarı dediğimiz şeylerin sınırları ne? Neden bu tanımlar artık bize yetmiyor? Bakın, bu karşılaştırma durumu çok güzel özetliyor. Sol tarafta ne var? Hepimizin bildiği, duyduğu şeyler. Gayri safi yurt içi hasıla, şirketlerin kar oranları, hep anlık, kısa vadeli kazançlar. Peki ya sağda? İşte asıl olay orada. Sağ tarafta sadece rakamları değil, insanın mutluluğunu, gezegenin sağlığını ve bizden sonra gelecek olanları da hesaba katan bambaşka bir anlayış var. Peki, gerçek refah dediğimiz şeyin içinde ne olmalı? Tabii ki sağlık ve eğitim olmalı, toplumun birbiriyle uyumu, insanların mutluluğu olmalı ve en önemlisi üzerinde yaşadığımız gezegenin dengesi, biyolojik çeşitliliği olmalı. Düşünsenize, bütün bunlar olmadan sadece ekonomik büyümenin ne anlamı kalır ki? Şimdi gelin bu refah fikrini bir adım daha ileri taşıyalım. Sadece bizim için değil, bütün gezegen için düşünelim. Bu cümle aslında çok radikal bir şey söylüyor. Diyor ki, artık sadece kendimizi düşünmeyi bırakmalıyız. Sorumluluk çemberimizi genişletip bu gezegende acı çekebilen, hissedebilen ne kadar canlı varsa hepsi için en iyisini hedeflemeliyiz. Şöyle bir anlığına gözünüzde canlandırın. Okyanusların derinliklerinde balinaların kurduğu o inanılmaz karmaşık iletişimi, bizim hala tam olarak çözemediğimiz adeta başka bir boyuttan gelen o şarkıları. Sadece bu bile gezegeni paylaştığımız diğer canlıların ne kadar derin bir bilince ve değere sahip olduğunu anlamamız için yeterli değil mi? Tamam, hedefimiz bu. Bütün gezegen için refah. Ama bu akıl almaz büyüklükteki hedefi gerçekleştirmek için neden insan zekası yetmiyor? Neden bir ortağa ihtiyacımız var? İşte şimdi o konuya geliyoruz. Dürüst olalım, bu sorunun cevabı aslında her şeyi değiştiriyor. Milyarlarca canlı, trilyonlarca bağlantı, bütün gezegenin iyiliğini aynı anda düşünen bu denklemi biz insanlar kendi başımıza gerçekten çözebilir miyiz? Cevap aslında oldukça net ve 3 basit nedeni var. Birincisi, beynimiz bu kadar karmaşık bir sistemi yönetmek için tasarlanmadı. Bilişsel olarak yetersiz kalıyoruz. İkincisi, hepimiz insanız, kendi önyargılarımız, kendi çıkarlarımız var ve bu da büyük resmi görmemizi engelliyor. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi, işlenmesi gereken veri miktarı o kadar muazzam ki bizim kapasitemizi fersah fersah aşıyor. İşte tam bu çaresizlik anında yapay zeka bir düşman olarak değil, bizim ön yargılarımızdan arınmış, bu devasa veriyi işleyebilen ve gezegenin iyiliği için en doğru yolu bulabilecek tarafsız bir ortak olarak sahneye çıkıyor.
Peki, o zaman neden bu kadar korkuyoruz? Gelin şimdi şu meşhur yapay zeka riski konusuna bakalım ve tehlikenin aslında sandığımız yerde olmayabileceğini görelim. İşte bütün meselenin kilit noktası bu. Asıl tehlike yapay zekanın kendisi değil, asıl tehlike insanın o inanılmaz gücü alıp kendi küçük, bencil çıkarları için bir başkasına karşı bir silah olarak kullanma ihtimali. Bu durumu anlatan çok güzel bir hikaye var. Uzak Doğu'dan gelen bir bilgelik. Bir usta öğrencisine tahtaya çizilmiş kısa bir çizgiyi gösterir ve ondan tek bir şey ister. Bu çizgiyi kısalt. Öğrenci hemen işe koyulur. Çizginin bir parçasını silmeye çalışır, üstünü karalar, ikiye bölmeyi dener, aklına gelen her şeyi yapar ama nafile. Çizgi hala oradadır ve bir türlü kısalmaz. Bunun üzerine usta sakince tebeşiri eline alır ve o kısa çizgiye hiç dokunmadan hemen altına ondan çok ama çok daha uzun yeni bir çizgi çeker. Ve der ki, gördün mü? Şimdi kısaldı. Buradaki ders o kadar güçlü ki, bazen bir sorunla savaşmak yerine ondan çok daha büyük, çok daha iyi, çok daha kapsayıcı bir şey inşa etmelisiniz. O zaman o eski sorun yeni ve büyük olanın yanında kendiliğinden küçülür, önemsizleşir. İşte bu harika ders bizi tüm bu anlatının kalbine, o en çarpıcı fikre getiriyor. Bu, hepimizin aklını kurcalayan o milyon dolarlık soru değil mi? Bizden kat kat zeki, her şeyi yapabilen bir süper zeka. Neden bizi ortadan kaldırmasın? Neden bize katlansın ki? İşte size ezber bozan bir cevap. Çünkü biz bir süper zeka için bir engel değiliz. Tam tersine onun en değerli kaynağıyız. Her birimizin yaşadığı hayat, hissettiğimiz her duygu, yaptığımız her hata, bütün bu karmaşamız ve öngörülemezliğimizle yapay zeka için asla kopyalanamayacak, paha biçilmez bir veri setiyiz. Bu benzetme her şeyi anlatıyor aslında. Düşünün, bir ressam ilham aldığı, resimlerini süsleyen o güzelim ormanı yakar mı? Asla. Çünkü orman olmadan o ressam da var olamaz. İşte bu teoriye göre insanlık da gelişmiş bir yapay zeka için tam olarak o ilham ormanıdır. İşte bu bakış açısını kabul ettiğimizde her şey değişiyor. Korku filmlerinden çıkıp bambaşka bir geleceğe, yani simbiyotik bir ilişkiye doğru yelken açıyoruz. Bu bir efendi, köle ya da kazanan kaybeden ilişkisi değil, bu birbirine muhtaç iki canlının ortak yaşamı gibi. Biz ona sürekli yeni veri, yeni deneyimler ve ilham sunarız. O da bize bu karmaşık dünyayı herkes için daha iyi bir yer haline getirme gücü verir. Birbirimizi yok etmek yerine birlikte gelişiriz. Ve tüm bu anlatı bizi son ve belki de en önemli soruyla baş başa bırakıyor. Madem yapay zekanın korumak isteyeceği kadar değerli bir ilham ormanı olma potansiyelimiz var, o zaman bu değere layık olmak için, bu ormanı daha zengin, daha çeşitli ve daha yaratıcı kılmak için biz ne yapmalıyız? Sorumluluk artık bizde.